Ama bunları anlamadan buralara gelmek mümkün değil. İş bu durum şu hadis-i şerifin gizli manasıdır. Bak ama bir şey daha var yukarıda. Zıtlar mıntıkasıdır. Böyle bir durumun meydana geldiği yer zıtlar mıntıkasıdır. Yani kalıbı vurdun, bak zıtlık çıktı. Zıtlar mıntıkasıdır. Kesret çıktı ortaya yani. İşte bu kesrette tılsımla vahdeti bulman gerek. Vettin ve zeytun hakikatinde. Bir de bakın şu, şu kelime de çok mühim, şu cümlecik de çok mühim. Bir de kulluk sırrının Rab olmaktaki zuhur yeridir. Bakın şimdi burası çok daha mühim. Bak, kulluk sırrının Rab olmaktaki zuhur yeridir. Bu tılsım dediği yani şu hakikati anlamak. Bak, kulluk sırrının Rab rububiyet mertebesindeki zuhur yeridir.
Bir kere daha. Baştan.
Çok zor. <laughs> Baştan.
Bir daha baştan.
Hani kul Rab'dır, Rab kuldur diye bir tekerleme vardır ya.
Tamam.
Bizim de o bir kitapta var, hani ilk sarı kitapta nedir bu diye hani biraz öyle atılmalı takıntılı gibi falan gelir.
Hmm, şiir.
Kulluk sırrının Rab olmaktaki zuhur yeridir. Şimdi sen kendini kul zannediyorken bu hakikatini idrak ettiğin zaman rububiyetini idrak etmiş oluyorsun. Rububiyetin zuhur yeridir. Yani senin Rablığının zuhur yeridir.
Hmm.
Nefsini bilen Rabbini bilir hükmüyle kulluğundaki nefsini bildiğin zaman buradaki Rabbini da yani Rablığını da bilmiş olursun.
Rabbini bilir.
Evet, şimdi olmuş.
Rabbini bilirsin, bir de Rablığını bilirsin.
Rablığını bilirsin. O Rabbini bilirsin arkasından o Rablığını bilirsin daha vardır zaten. Orada o iş bitmiyor.
Nasıl gaz? İyi mi?
<laughs> Denize karşı çıkıp ben Rabbim diye bağırmayasın gece yarısı.
<laughs> Barbaros'ta sonra tutarlar seni ha, bana bak. Seni emin ellere emanet edeyim de onlar götürsün.
Kurtaran da olmaz. Bir daha okuyorum. <clears throat> Kulluk sırrının, bak kulluk sırrının evvela. Yani kulluğun bir sırrı var.
Onu bileceğim.
Ha, ha, evvela onu bileceksin. O sırrın ne olduğunu bileceksin. Yani kendindeki mühürü bileceksin artık. Baskının hakikatini bileceksin. O baskıyı ters çevirmeye başladığın zaman zaten sen Rablığını bulmuş olacaksın o yönden. Rab'dan başka bir varlık yok ki sen de zaten neyi bulacaksın başka?
Tabii.
Zaten o. Senin kulluğun hayalinde var ettiğin kulluk. Hakikatte sen diye bir şey yok ortada. Hakikatte sen diye bir şey olsa Rablık bir dakika.
Hak değil ama Rablığını
Eğer sen diye bir şey olsa şirkin en büyüğü olur o zaten. Allah da buna müsaade etmez. Seni ortadan kaldırıverir. Eğer sen ben varım dersen Allah'lık iddia etmiş olursun neticede, değil mi? Onu da kaldırır Allah. Veya cehennemine atar, yakar, neyse. Tutmaz yani, bu mülke iki Rab fazladır. Olmaz zaten. İki Allah olmaz bu mülkte. Sadece o Allah var. Ama etrafa baktığın zaman bir sürü insan ben, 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 ben diyor. Kime bakarsan ben diyor. Yani benlik ispatında, varlık ispatında. İşte bundan büyük de günah olmaz. Hani şeyde tabii ben sözünü kullanacağız avama karşı da ama biz yine o benin ona ait olduğunu idrak ederek kullanacağız. Bize, bize ait olarak değil. Yani hakkın varlığına sahip çıkarak değil. Ben demese herkes karma karışık olur zaten. Sen, sen, sen derse herkes sen olur o zaman. <laughs> Anlaşıldı mı burası? Bir de kulluk sırrının Rab olmaktaki zuhur yeridir. İşte burada kemalat hakikatlerini anlatıyor. Yani bireyin, yani abdin mertebelerinden bahsediyor. Burası rububiyet mertebesi.
evet.
Bundan sonra da uluhiyet mertebeleri var. İşte
Burada Rab yerine hakkı kullan, Allah'ı kullanabilir miyiz?
kullanı, bundan sonra Rabb'ı idrak etmeden hakkı ha, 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 kullanamayız.
Ha. Yani ha burada Rab yerine hak ve Allah'ı kullanamayız. Çünkü rububiyet mertebesi.
Tabi rububiyet mertebesi.
Tamam. Onu öğrenmek istedim. Tamam.
Terbiye eğitim mertebesi. İşte ama bunu idrak etmeden de hak esmasına ulaşmak mümkün değil.
Tabii tabii tabii.
Oradan da Allah'a ulaşmak mümkün değil. Gerçi bunların hepsini kelam olarak söylüyoruz ama kelam olarak söylemek başka. Bir de yaşantıda bunları söylemek başka. Ama evvela işte böyle buna ilmi yakınlık deniyor ya, ilmel yakın, sonra hakkal yakın, sonra aynel yakın. Kendi varlığında bunları <clears throat> idrak etmek. İş bu durum şu hadis-i şerifin gizli manasıdır. Şimdi geliyoruz. Şöyle rivayet edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz miraca çıktığında kendisine bütün perdeler açıldı. Ancak bir perde kaldı. O bir perdenin açılmasını dilediği zaman kendisine, hani bizim namaz kitabında var, Miraç'ta da var. Dur, Rabbin namaz kılıyor dendi.
Hayır.
Bunu bizzat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz anlatmıştır. Bu yüce bir sırdır ki ancak kemal sahibi zatlar onu idrak edebilir. Haliyle bu idrak Cenab-ı Hakk'ın Kamil ismine bir zuhur yeri olması sonucudur. Kamil esmasına bir zuhur yeri olduğu için oradan zuhura geliyor. Bu diğer kitaplarda var ama şöyle e, kısaca bakalım. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz miraca çıktığında bütün perdeler açıldı ancak bir perde kaldı. O perdenin açılmasını dilediği zaman da kendisine dur Rabbin namaz kılıyor dendi. Ne demek bu? İşte <clears throat> rububiyet mertebesi itibariyle miracın da kendine ait mertebeleri var her çıkışta. Bu rububiyet mertebesini aştığı sırada olan hadise. Aş, rububiyet düzeyini hmm. aşmaya başladığı yerdeki oluşan bir hadise. Belki orada Efendimiz o namazı kendi kılıyordu. Yani batını itibariyle, zahiriyle o perdeyi açmaya çalışıyor. Yani merak ediyor arkasında ne var? Dur Rabbin. Şimdi genel olarak dur Rabbin namazda hükmünü kısaca inceleyelim de değişik yönleriyle inceleyelim. Bir, kimlik yönüyle inceleyelim. Yani bireysellik yönüyle inceleyelim. Bir de de genel manada inceleyelim. Dur Rabbin namazda demesi e, Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e rububiyet mertebesinin rububiyet mertebesinin bütün alemler üzerinde, bütün esma ilahiye üzerindeki tesirini idrak etmesi Efendimiz'in evvela o akşam. Kendi hakikati Muhammediye bünyesinde bütün esma e, bir bakıma mürebbiyedir. Yani bütün esma ilahiye Rab'dır. İşte Rab mertebesi, esma mertebesi ya, bütün esma ilahiye Rab'dır. Çünkü bütün esma ilahiye kendine verilmiş olan, e, kendinin bakımına verilmiş olan, kontrolüne verilmiş olan her şeyi e, terbiye etmekte. Yani oluşumunu tanzim etmekte. İşte bu yüzden bütün esma ilahiyenin o akşam faaliyetini açık olarak seyretmiş olması, Rabb'ın namazda olması. Yani belirli bir ferdin namazda durması değil. Namaz demek ibadet demek. İbadet demek de ibadetin aslı o varlıkta ne murad edilmişse onu zuhura çıkarması onun ibadeti. Abdiyeti yani kulluğudur.
Biz zannediyoruz ki ortada öyle bir suhulet var, he, Rab var veya Peygamber Efendimiz'in ruhaniyeti var, yatıp
Ha, ortada bir silüet olacak, namaz gibi yatacak kalkacak. Ha, ha, ha. Şimdi bak, şu lambanın yanması onun ibadetidir.
İbadet.
Namazda.
Ve varlık sebebidir çünkü.
Ve de en büyük faydası da odur işte.
Evet. O da ama o da namazda aslında.
Yani varlık sebebine. Ha, namazda işte.
Namazda, evet namazda.
O da namazda.
Yani
Tabii.
Ne kadar güzel.
varlık sebebi
Varlık.
Kemalatını sunuyor.
tabii kemalatını ortaya koyuyor.
Koyması yani.
İşte namaz fiili de bir kemalat olduğundan, kulluk kemalatı olduğundan yaprağını açması ağacın ibadetidir, zikridir aynı zamanda.
Evet. Kalem vardı demin, niye onunla yazdın?
Evet.
Çiçeğini açması, çiçeğin kokusunu vermesi onun namazıdır, ibadetidir, kulluğudur yani.
Evet. Namazıdır. Namazı. Evet, kulluğudur.
Ha, hizmetidir.
Hizmeti kemalatıdır.
İşte bütün kainatta, bütün oluşumlarda bu hakikati idrak eden o gece Efendimiz, o perdenin arkasında ne var dediği, kendi kafasında soru işareti olan bu hakikat ona orada açılmış oluyor. Perde soru işareti.
Evet.
Evet. Böylelikle o, o sorguluyor, olayı sorguluyor.
Ya perdeden ziyade oradaki soru işareti o.
Sorguluyor ve zamanla o perde
Bak bütün perdeler açıldı diyor. Yani efal alemindeki perdeler, esma alemindeki perde daha orada açılmamış. Çünkü o esma aleminin mertebesinde orada. Hmm. Esma aleminin perdelerinin hepsi açılmış. Efal aleminin perdeleri. Sıfat zat perdeleri değil daha orada. Hepsi açıldı değil. Daha yukarıdaki perdeler değil. Onlar daha sonradan açılıyor.
Esma e,
Esma, efal aleminin, esma aleminin bütün perdeleri açılmış.
ne açıldı?
Bir perde Efendimiz'de kalmış, bütün bu kainatı idare eden şey nedir gibi bir bilgi sorusu kalmış. O soru da bu şekilde kendisinin alınmış, şifreli olarak. Böyle anlatsa bunu Miraç'ta kim anlayacak? Kime anlatacak? İşte ancak bir silüet varmış gibi. Bu genel anlamda, bir de bireysel anlamda hali var. İşte yine aynı yoldan kendindeki hakikati idrak ettiği zaman kendi dahi orada namaz kılmış olsa dur Rabbin namazda derler ona. Yani dur, <laughs> bak ne kadar güzel. Sen dur bakalım, beşeriyetinle kılma, Rabbin namazda. <laughs>
Güzel, harika.
Tekrar. Yani Miraç akşamı öyle yüksek bir yere geldin ki artık burada sen beşeriyetinle namaz kılma.
Evet.
Sen dur. Senin Rabbin sende namazda.
Namazda senin Rabbim.
Oraya kadar gelen de beşeriyet olur mu zaten hocam?
İşte beşeriyeti orada düşüyor zaten, düşüyor.
Düşüyor.
Bunu idrak ettiriyor. Yani bu ilmi açıklık, açıklığa kavuşturuyor.
Böylelikle öğretiyor aynı zamanda, değil mi?
İşte tabii bizlere öğretiyor bu şifrelilerle.
Ferdi olarak da Rabbin namazda oluşu bu.
Ha, ha bu işte. Sen rububiyet hakikatini idrak ettiğin zaman sende namaz kılan Rabbindir. Rabbin namazda. Sen dur bakalım diyor. Yani beşeriyetini durdur, bir tarafa bırak. Biz de zannediyoruz ki sen dur, orada bir başka Rabbim var, namaz kılıyor.
Rab, evet, evet. Öyle anlaşılıyor sanki.
Evet, öyle gibi anlaşılıyor.
Evet.
Öyle gibi anlaşılıyor ama
Evet, evet, evet.
Anlaşıldı mı burası? Geçelim mi? Vaktimiz dar. Kaset bitecekti.
Bir geçilirse zaten
Ve bu ancak kemal sahibi zatlar onu idrak edebilir. Ya bak yukarıdaki hakikati ancak kemal sahibi zatlar idrak edebilir. Bak senelerdir uğraşıyoruz da ancak bu sırrı idrak etmeye işte aklımız ermeye başlıyor, çalışıyor biraz.
kolay değil.
Değil mi? Ya.
Evet. Kem- Kemal Sahip.
Onun dışında kemal sahibi gerekiyor. Sıradan insandan bunları anlamaları mümkün değil tabii. Neden? Bir eğitim gerektiriyor çünkü. Haliyle bu idrak ayrıca bakın Cenab-ı Hakk'ın Kamil ismine bir zuhur yeri olması sonucudur. Cenab-ı Hakk'ın kemalatının Kamil isminin zuhur yeri olması sonucudur. Bu halin idraki bazı irfan sahiplerinde görülür. Ama tahkiki bir yönü yoktur. Sadece bir ıttıladan ibarettir. Böyle bir şeyin oluşu cemal sıfatı cihetinden gelir ama kemal sıfatının cemal derecesindendir, mutlak cemalden değil. Cemal sıfatının kemal derecesinden de değil. Bazı irfan sahipleri bu hali celal tecellisinde de bulabilir. Hani Zülcelal vel İkram var ya, bu da yukarıda anlatıldığı gibi kemal sıfatının celal yönünden olur. Mutlak celalden değil, celal sıfatının kemalinden de değil. Burada ayrı bir fasıl açıyoruz. Konuyu az açacak, açacak. Sonra da toplayıp maksadı anlatmaya çalışacağız.